Evet, Osmanlı Dibek Kahvesi BİM'lerde vardı. Ben de Dibek kahvesini evet severim. Abdullah Efendi Dibek Kahvesi BİM'e gelmiş. Ben de sizler için alıp denemek istedim. Hadi şimdi hep birlikte yapalım. Bakalım beğenecek miyiz? Evet, yeni aldım ve daha hiç açmadım. Şimdi sizlerle birlikte açacağız ve yapacağız. Evet, bir de ölçü kaşığı çıktı içinden. Güzel. Çok güzel bir kokusu var. Onu söyleyeyim. Dibek kahvesi. Bunun da kokusu çok güzel.
Türk kahveniz hazırlanıyor.
Evet, çok güzel. Bir de köpük oluştu üzerinde gördüğünüz gibi. Evet, dibek kahvemiz hazır. Harika bir köpük oldu üzerinde. Çok da güzel kokusu var. Şimdi bir de tadına bakalım. Evet, ben tadını da çok beğendim. Dibek kahvesi. Siz de eğer dibek kahvesi seviyorsanız BİM'e gelen bu dibek kahvesini siz de deneyebilirsiniz. Size bir de fiyatını söyleyeyim. Fiyatı 14,75. Gayet makul dibek kahvesi için uygun bir fiyatı var. Siz de deneyebilirsiniz. Ben sizler için denedim. Beğendim. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Denediyseniz ürünleri siz de yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.